O da katılmıştı mı çekime?
<laughs> Ve işte bu sorunun cevabını bilenlerden böyle bir fanus yapılmış. Şimdi onların içinden 3 kişinin adını çekeceğiz. Evet.
Sonra onları sette ağırlayacağız.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Mehmet şimdi sudan geçecek mi diye.
<laughs> Tamam, şimdi bak ne yapalım biliyor musun?
Güzel geçti.
Önce ben çekeyim, sonra sen çek, sonra ikimiz aynı anda çekelim mi?
İkimiz aynı anda çekip aynı şeyi nasıl tutacağız? 3 tane seçilecek ya.
Bilmiyorum, ben ilk başta çekiyorum.
Ben Şampiyonlar Ligi topu seçer gibi seçeceğim yani.
<laughs>
Bakmadan ve düzelterek.
Tamamdır, ben de bakmıyorum. Tamam, seçtim ben. Açıyorum. Ceylin Nur. 2 tane N'yle ve 3 tane U'yla.
Göster onu, göster.
Nasıl göstereceğim? Kamera nerede?
Adaletli ol, adaletli.
Dur. Nerede kamera? Kamerayı görmüyorum.
Kamera genelde yukarıda oluyor.
Tamam. <laughs> Ceylin Nur. Evet. İlk kazanımız.
Hey!
Kazananımız. <laughs>
Ceylin Nur kazandı ve arkadan böyle bir ışık geldi.
Evet.
Ceylin Nur, bu ışıklar senin için.
Şey gibi bu Star Wars'taki.
Ceylin Nur kazandı. Ceylin Nur ne kazandı?
Tamam.
Şimdi sete gelecek.
Evet. Şimdi Onur çekecek.
Ha, bende mi sıra?
Evet, sende sıra.
Çekme. Ben birinci torbadan Barcelona'yı çektim. Doruk Asiye Lale ve Penguen almıştı. Melisa da Kadir ama Melisa'nın Kadir'e ne aldığını sormadığımız için yanlış cevap değil. Bunu atıyoruz değil mi? Yok tamam, yok yok tamam.
Aa, hayır, onu da sormuşlar.
Ha, ondan mı sordun? <laughs> Tamam.
Ha.
Bunu kim kazanmış? Sara Al Dalabih. Bu gelemez ya, Dubai'den nasıl gelsin?
Huhu! İkinci kazanımız var.
Hey! Sara Al Dalabih kazandı. <laughs>
<laughs> Şimdi üçüncü kişi bizi çekeceğiz.
Nasıl düştüm buraya? 3.
Hadi aynı anda çekeceğiz.
3'ü sen çek.
Artı 3 de yedek alalım.
Tamam, üçü de ben çekeyim.
Hı?
3 de yedek alalım. Gelemeyecekleri için.
Ha, 3 de yedek alalım, tamam.
Tamam.
Onları hızlıca çekebiliriz.
Tamam, şimdi bir tane daha çekiyorum. Şunu çektim. Evet. Doruk Asiye Lale ve Penguen almıştı. Melisa da Kadir'e makaron almıştı. Rümeysa Karakuş 92. Şöyle bunu da göstereyim. Şöyle. <laughs> Evet, ışığımız da geldi. <laughs> Evet, tamam. Şimdi yedek çekeceğiz bir de galiba. Onu da sen çek.
3 tane de hızlı yedek çekebiliriz.
Ben çekeyim. Ebrar. Ebrar Karagöz bu büyük ihtimal. Ebrar Karagöz 06. Bang.
Yedeklere yakmıyorum.
Evet, bu evet yedek.
Bu yedek.
Hı hı.
Yedek birmiş bu.
Evet, tamam o zaman.
Hadi bakalım ver.
Ne, hayır. <laughs>
İki tane daha yedek çeksin.
Tamam işte iki tane çektim.
İki tane
Gelmiyor.
Hadi bir tane sen seç.
daha mı yedek çekiyoruz?
Gelmeyen
Ha, tamam.
Yazgı X Onur.
Tamam, bu doğru cevap. Sarı laleler.
Bu Twitter'dan ama bir cevap.
Tamam, bu da doğru. Ya, alt tire yazgı X Onur. Sen de sete geliyorsun.
İsmini okusana mı?
Bu işte adı.
Yedek.
Ha, yedek olarak geliyorsun. Olsun, tamam.
Ben de çektim bir tane, doğru mu?
Ha, bir tane onu göstereyim.
Tamam.
Tamam, kıyamam, bunu da getirtelim yani.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Diğer kişi de Nisan Kızıltaş.
Ha, bitti. Bana hep garip isimler geldi. Bana normal isim soy isimler geldi.
383. Bu da Instagram'dan. Şöyle bunu da gösterelim.
Oo, bu da kazandı.
<laughs> Evet, kazananlarımızı açıkladık.
Yedek.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Sizleri set alacağız.
Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Evet, tamam. Biz şimdi gidiyoruz ve Astor sahnesi çekeceğiz.
Aynen.
Astor sahnesi çekmeye gideceğiz şimdi.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Evet, kocaman öpüyoruz sizi. Destekleriniz için çok teşekkürler.